Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Nehir var. Arkadaşlar, Nehir burada. Merhaba Nehir. Arkadaşlar, Nehir'le birlikte bombalardan kaç oynuyoruz, değil mi Nehir? Arkadaşlar, böyle böyle yerler seçiliyor. Zorluk seviyesi bayağı, baksana zorluk seviyesine. Maça başladık. Zorluk seviyesi üstte. Böyle. Minecraft gibi tatlı bir yerdeyiz. Eve girdim ben. Evdeyim. Bir tane. Haber? Aa! Allah!
Oo, ben de.
Nükleer bombalar! Nükleer bomba! Allah! Renkli şeyleri deme. Renkli. Böyle parlayan şeyler yok mu? Neredesin? Canım çok az. 25.
Ben de 60.
Bu ne?
Bomba, bomba var ya. Bomba
Helikopter böceği. <laughs> Helikopter böceği oldum.
Bombadan kaçıyorum ben bu arada.
Ben Uğur böceği aldım.
Sen de alabilirsin.
Aa, sana özel daha fazla. Bak benimki dur. Eve bak, ev çökmüş arkadaşlar.
Ay,
Allah dövdü abi beni. Ay, neden dövdü? Renkli şeyleri değme. Nükleer bomba. Nükleer bomba geldi. Füze mi nükleer bomba ne? Bak yukarından ben varım. Ne haber? Ne? Allah! Bomba kız beni esir aldı. Canım 5. Ben daha yapayım. Arkadaşlar yorumlara sakın. <gasps> İçecek. İçecek. İçemiyorum. İçecek lütfen. İçecek hadi lütfen. Bomba geldi. Kaç kaç. İçecek gel. Allah bomba. Patlasın bomba. Enerji. Ya ısınmış ya. Öf. Nükleer bomba düştü. Bu neydi? Kazandık. Değil mi Nehir? Öbür zorluk seviyesine bakıyoruz. Böyle olacakmış. Çok da kötü, şiddetli bir şey değil. Tam sana uygunluk değil.
Evet.
Ne biraz pahalıymış. Nükleer bomba! Nükleer bomba çıktı. Ne işe yarıyor acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Maçta görürüz. Nükleer bomba. Zorluk seviyesi. İşte. Allah, oyunum dondu. Hah, geldi. Aa, ben bomba atıyorum. Allah. Bu ne? Bu Allah. Nehir. Seni gördüm.
Yardım edin.
Nehir kaç. Nehir kaç.
Bizi çağırıyor.
Allah, bombalar. Arkadaşlar ne yapacağım? Ne yapacağım? Allah! Ne yapacağım? Ne yapacağım? Korkuyorum. Bu ne? Ne? Olsun. Ne yapıyor bu? İnsan hiçbir şey yaramıyor. Burası neresi? Neyse gitti. Ne yapacağız arkadaşlar? Allah! Bayıldım. Şu. Daha küçük yerler daha uygun. Bir de bayıl. <laughs> Daha da uygun değil. Ya, burası uygun işte. Ya ne yapacağız? Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Devamı için like atın. Aa, bye bye. Bye bye.